Gel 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 gel, sana bir kafalama çarpayım. Aa, ne oldu böyle ya? Şu marketi soyacağım. Bunda mermi yok, bu iyidir. Çık bakayım. Boşalt lan kasayı. Amına koydum seni. Boşalt lan kasayı. Bak polisi aramaya çalışırsan Allah'ıma senin beynini raflara atar. Sıçarım lan senin beyninin üstüne ha. Arama sakın polisi. İcraat ben gösteririm. Bütün Los Santos konuşur lan. Boşalt lan sana diyorum. Bakalım ne kadar var? üç yüz kırk iki dolar. Polisi neden aradın? Polisi neden aradın? Polisi neden aradığını söylersen seni öldürmeyeceğim. Evet. Polisi neden aradım diyorum, adam kaçmaya çalışıyor. Nereye kaçıyorsun oğlum? He? Nereye kaçıyorsun sen? Sen benden mi kaçabileceğini sanıyorsun? Bir de polisi arıyor. üç yüz kırk iki dolar için ya. Amına kodumun çocuğu ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin on birinci bölümüyle birlikte devam ediyoruz. Evet, bu sefer aklımda tutabildim. Neyse, şimdi polislerden kaçma zamanı. Polislerden bir kaçayım. Allah belanızı versin lan, ne hemen sıkıyorsunuz. Polislerden kaçam. Wait. Amınıza koyayım. Siz hepiniz ben tek lan. Durun oğlum. Lan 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 lan. Siz mi bana sıkarsınız, ben mi size sıkarım? Abi abi hayatımı kurtardın abi. Ee, aşkından tutuşup gözlerinde eriyorum. Baktıkça doyamayıp seninle yaşıyorum.
Okay, okay, let's all take a deep breath.
Ee, benimle evlenir misin yavrum?
Look, if I offended you, I'm sorry.
Yavrum, evlenmeyi düşünmez misin? Bu kadar güzel bir şarkı söz...
Get over yourself.
Benim diksiyon amına koyayım. Kızlarla konuşunca benim diksiyon neyse.
Oh my God!
Karı kaçma, sana o kadar şiir okudum. Neyse, aynı şiiri bu karıya da okusam bu da düşer. Nereye gitti amına koyayım benim notum? Selam hanımefendi.
Hi.
Aşkınla tutuşup gözlerinde eriyorum.
Can't afford it.
Baktıkça doyamayıp seninle yaşıyorum. Benimle evlenir misin güzelim? Kocaman bir evim var. Arabam da var. Valla tek başıma yaşıyorum. Yalnızım.
Back off, sweetie.
Yani sen de mi ilgilenmezsin benimle? Abi ya, Allah belanızı versin. Ha bu kızla ilgileneceğim. Bakalım neydi lan? Amına koyayım, üç kere dört kere okudum, hala da aklımda kalmıyor. Aşkınla tutuşup gözlerinde eriyorum. E sonrası neydi? Ben kız evi hepsi kaçıyor benden. Gelin oğlum buraya. Nereye kaçıyorsunuz? Amınıza koyacağım, sizi öldüreceğim. E, nereye kaçıyorsun? Oğlum. Bırakmadım bir şiir okuyayım. Allah Allah. Vay, sen bana çarparsın he. Ver bakayım bu arabayı. Senden bir tazminat alayım. Amına kodum, kaçırsan. Sen kaçırsın. Bakalım sen mi kaçarsın, ben mi kovalarım? Amına kodumun içi. Abi İbn Lamar değil. Ben seni istemiyorum. Sen beni satıyordun. Sana çarpacağım. Eee amına kodum seni. Eee adam olacaksın lan.
<coughs> Aa!
Shit!
Aa! Adama araba çarpıyor. Amına kodum seni. Aha bir tane görev çıktı burada. Görev mi düşman mı? Bu ne lan? Ne yarramdır bu? Burada bir şey çıktı.
Help! Help! That guy took my wallet!
Ne yaptı? Ne çaldı? Hedef.
Please, help me!
Lütfen. Gel oğlum sen ne yapıyorsun? Aa, amına koduğum.
Look out the way! Just drop it. That's a weak play, fool.
Lan amına siktimin çocuğu. Silah mı sıkıyorsun? Evet. Neydi bu? Bunu düşürdü. Oğlum nedir bu? Ha. iki yüz dolar. Orospu çocuğu iki yüz dolar için amına koyayım sen götünüyle yırttın indirdin amına koyayım ya. iki yüz dolar içinmiş ya. Sonra şimdi senin iki yüz dolarına başlarım. iki yüz dolar yüzünden bir tane adam öldürdüm lan.
Did you get my stuff back?
Bir tane adam öldürdüm, bir tane mermi yedim lan ben. Sen iki yüz doların için.
Don't balance out my karma, but there you go.
Senin o amına koyacağım. Kravatlı yavşak seni.
Oh my god, man. You're awesome!
yirmi dolar bahşiş. <laughs> Ver lan o yüz seksen doları da. doksan dolar. Oğlum az önce yüz seksen dolar vermedim. Sen ne yaptın amına koyayım? Yarrağıma bak ya. Ha bakalım Lester yarrağım bizi burada beklemiş. Telefon kulübesinde beklemiş. Amına koyayım. Telefon kulübesine geldik bakalım.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Pekala Redo.
Sure, the cigarette that built America.
Elbette Amerika'yı inşa eden e, onlara davayı binlerce amfibisi hastalığın masrafları sadece detaylarını göreceğiz.
They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear.
Ah oğlum Lester, tabakhaneye bok mu yetiştirirsin?
The court case is tomorrow morning.
Amını siktimin orospu evladı.
Is that all, dog? Shit, that's quite a favor.
And that's quite a house you're living in.
Bu ne hızlı konuşmaktır orospu çocuğu.
Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener.
Ya Lester ananı amını götünü yolunu sikeyim. Neyse. Benden istediği kişiyi vuracağım. Selam aleyküm.
You see that?
Bunu mu vuracağım? Öldüreceğim mi? Ne yapacağım? Kas gösterisi mi yapıyorsun sen burada kızlara?
I think I saw you in a magazine once.
Sanırım ee, sen kızlara kas gösterisi mi yapıyorsun?
If you've got a pen, I could sign your tits. I do that a lot.
Eee amına kodum seni. Ulan bu şimdi bana bir yumruk koysa benim nevrim döner.
You seen these delts, bro? I'll rip you apart.
Ne bu kasları gördün mü? Gördüm, amını siktim çocuğu. He kızlara tek mi gö görüyorsun? Kaç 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 kaç. Bakın şimdi bir hareket deneyeceğim buna. Ay. <laughs> Amına kodum seni. Aa! Nasıldı lan o hareket? E. Bakın bakın şimdi ne yapacağım. Güm güm. Aa, knockout.
Götlerinde de kas var mı götünde? Kas yığını seni. Kaslarım var ama gücün yok. Ee, amına kodum seni. Kızları da kaçırdı ya. O kadar kızlara. Jüri üyesini öldür. Jüri üyesi kimdir bakalım. Gidelim bir de onu öldürelim. İyice seri katile bağladık amına koyayım Lester yüzünden. Herkesi öldürüyoruz. Selam bebeğim. Ne haber yavrum? Böyle kumsalda tek başına öyle oturuyorsun. He? Pozisyon almışsın, senin bir ağzına veren. Ah! Oh! Ah! Oh! Daha çok sikilmiş sesi çıkardım ben. Amına koydum. Sana diyorum cevap ver. Baba bak. Neyse gideyim şunu öldüreyim. Bir bu jet ski. Bu jet ski. Benim koca da jet ski. <laughs> Ben jet skici. <laughs> Benim koca da jet ski. <laughs>
Don't talk. I'm the your personality in my head.
Evet selam amına kodum çocuğu seni.
This is a private show. Get lost. I can't thank your shitty fans enough for this.
E amına kodum, nereye kaçıyorsun sen?
What are you doing, you?
Nereye kaçıyorsun? Evet. Şimdi bana cilve yap yavrum. Yavrum yap bakayım bana cilve. Yap, pantolonumu indiren bir sakso çekmesin. Ulan ne olacak yerine bir sakso çek amına. E sen senin amına koyacağım. Orospu çocuğu. Ben sikem seni. Kaç. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Diğeri sen misin oğlum?
You should, like, watch where you're walking.
Sen değil misin? O zaman nedir benimle muhatap oluyorsun? Franklin nasıl yumruktu Franklin amına koyayım. Sana güçlü bir karaktersin. Diğeri nerede? Oğlum diğeri nerede amına koyayım? İçeri mi gireceğiz? Yarrak içeri gireceğiz. Şuradan mı içeri gireceğiz? Yukarı gösteriyor. Ok işareti üstünde var. Bunun yukarıda nasıl amına koyayım? Yukarı çıkamıyorum işte. Var. Amına. Yukarıda bir sikim görünmüyor. Ha şunun üstünde bir şeyler var gibi. Bunun üstünde de kimse yok amına koyayım. Roket var mı? Roket fırlatayım oraya. Tamam dur ben şimdi onu halledeceğim. Ee? Onun yanındaki kıza vurdum lan. Erkek! Er, erkek seni. Bak. Çalayı. O da öldü. Sıradaki adam bunun üstüne çıkıp öldüremiyor. Lan oğlum dur ben açar. Sana ananı sikeyim ben. Ha valla senin o ananı sikeyim.
Neredeydi lan? Bu değil, bu değil. Ah sen misin lan? Vay ölmedi. Oğlum bu niye ölmüyor? Oğlum ölsene. Ha öldü ya.
Lester gotta appreciate this shit.
Üç tane sıktım it herif ölmüyor. Oğlum son bir kişi daha var. Bu nedir amına? Lester bizi seri katil moduna bağlamış. İyileştiremez. O zaman siz niye doktor olmuşsunuz? Amına koyayım sizi. Ha? Doktor niye olmuşsunuz? Ha? E sen bekle oğlum. Amına koyayım. Ne, sana bir am deliği açmak gerek. Orospu çocuğu ne vurdu amına, az kalmıştı beni öldüredi. Hele bak. <laughs> Neyse sıradakine gidelim. Yine peşimizde polis takıldı. Polis ananı sikeyim senden saklanmaktan. Video oldu iki saat.
Jesus!
Vay.
What do you want from me?
Çek lan sağa.
Just name your price!
Sana dur diyorum. Ya durursun ya ölürsün. Kral. İkisinden biri. Ulan baba nasıl sürüklü? Vay. Ön kaldırıp kaçmaya çalışırsa.
You got me confused with someone else.
E sen bekle. E sen bekle, ben sana o amına koyacağım. Ula süresi var bunun. Ulan amını siktim. Kaçtı lan. Lan oha bu ne kız? Orospu çocuğu ne kızdı? Ah. Oh son dakika öldürdüm. Geber ananı sikeyim seni, son dakika yetiştim ya. Orospu çocuğu. Göt korkusu demek ki böyle bir şey arkadaşlar. Baksanıza amına koyayım ne kadar hızlı kaçtı. Ula orospu çocuk az kalsın beni ezidi. Sen bakamı yarrağı. E döndürken nasıl? Trevor ne yapıyorsun amına kodum?
Mine ain't nothing special, but this boy gets the job done.
Ben Trevor'a bak ya, açtı gösterdi amına kodumun orospu çocuğu ya.
Wade here says that you work at the docks.
Uh, yes.
Look at me!
Bak, baksana oğlum. <laughs>
Put your Johnson away.
Trevor ne yapıyorsun Trevor? <laughs> Anasını satayım, haritanın sonuna getirdi bizi orospu çocuğu, yoruldum
Worth of cargo came through the port of Los Santos.
He's real good with numbers.
ya. Amına kodumun Trevor'ı ya.
Go park and get the dispatch.
Yarrak gibi bir adamsın, yarrak gibi görevlerin de var. Ustabaşının heyecanlıdır aslında görevleri de. Ulan yanlış geldik. Bu tarafa gideceğiz. Bakalım bizi nereye getirmiş. Benzin almaya mı geldik?
Here comes the suit. I gotta check in.
Ustabaşı geliyor.
Remember, Floyd, this can go real wrong
Bakalım ustabaşı geliyormuş.
Right?
real quick.
Ustabaşı sen misin?
Well, he's particularly drunk.
We got a waste spillage and I got a slot on the cleanup crew.
Artık e, döküntünüz var temizlemeye.
There is nothing that Wade here ain't gonna do for a warm meal.
O temizliğe gidiyorlar arkadaşlar. Burada sıcak yemek yap yapacağız.
You got a strong stomach, son.
Bakalım ne temizliğe giderler. Biz de gidelim.
Get in there.
La bizi almadınız. Foldu'yu takip et.
You gonna take me to see this freighter?
Ee, büyük yük gemisi falan bir şeyler değil.
You ever got helicopters coming in and out of here?
Bakalım git, git hadi oğlum, seni takip edeyim.
You know, those big sky crane things that can pick up a whole container?
Trevor, o hiç dikkat çekmiyorsun Trevor.
Now, this is restricted airspace.
Sen bundan sonra kafana bereyle dolaşırsan kelini sikeyim.
Uh, they're bringing anything out of here without clearance.
Ne kadar çirkin bir keli var insanın.
Shoot it down if they have to.
Senin kelin.
So how's a...
That ain't a question.
Ne bağırırsın oğlum? Bu arabayı kullanacağım.
Get on it. Now.
Lan bu nasıl araba amına koyayım? Çık bakayım.
Up here, okay?
Taşıyıcıya bin. Anasını satayım, bu taşıyıcı nedir la böyle?
How about I run that prick over in this thing?
C T R Shift bir de C T R L.
I thought you wanted to scope the place. You don't get the containers, they're gonna check your car.
Uy, bununla insan ölür amına koyayım.
Oh, I'm getting nervous.
You're always nervous.
He, bunu nasıl götüreceğim?
Relax.
Not always, sir.
Şurada üç, e, yeşil nokta var iki tane, bakalım gidelim onlar nedir?
Just around you. And it's just cousin Just don't.
Bunu alacağım herhalde böyle. Abi al işte. He.
That's it. Now we gotta bring it over to Bay F.
I know why they call them handlers, because they handle like a dream.
Oha amına koyayım, ben bunu nereden nereye götüreceğim? Gitmez ki bu araba, zaten ağırdır.
Uh, this ain't a toy, sir. It's heavy machinery.
Bir de bu yükle.
Thank fuck I'm high as a...
Yok la. Bunun gibi acaba kaç tane var? Bir tane daha var. Yoksa son bir taneydi. Neyse bunu al götür bakalım. Ha, yanlış yere getirdim koydum da neyse sonradan düzelttim. Geçtim ben bunu. Ben zannettim geldiğimiz yere götüreceğiz bu adamın yanına. Şu alana koyacağız herhalde. Bunu buraya koy. On numara. Eee daha bir tane daha var. Onu da giden götürek.
Evet bunu da getirdim. Amına koyayım, bu ne kadar zordu bu arabayı kullanmak.
Okay, it's up to the top of the crane for me.
Evet. Lan vincin yanına git. İn şu arabadan artık, sikerim bu arabayı, alın kendinize kullanın. Bundan inip gideceğiz vincin yanına değil. Baksana amına, yürüyerek daha hızlı gideriz. Vay anasını satayım, bu ne vinç lan? Kule vinçtir. Bunu şimdi bunun üstünde durmak ne havalıdır amına koyayım. Düşünsene bunun üzerinde çalışırsın. Bro Trevor sen ne yapıyorsun amına koyayım? Bu, bu ha bunun yanına geldik ya. Bu daha güzeldi ya. Keşke bunu kullansaydım. Neyse. Bu da olur, sıkıntı yok. Çık yukarı bakayım. Çık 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 çık.
Hey, there ain't time to admire the view. I've been waiting on a crane driver nearly an hour.
I'm not permitted to drive cranes, buddy.
Evet.
Hey, you need me to get your union rep up here right now?
Ya ben bu görevden sıkıldım amına koyayım ya.
Sooner you get in the cab, sooner we can get out of here.
Trevor en sıkıcı görevin herhalde budur ya. Yarrak gibi bir görevdir.
This is on you.
Sana kalmış.
Okay, I'm sitting here. What do you want?
Bu nasıl hareket ediyor? W. A S D budur.
Tamam. A S D ile ileri gideriz.
First, you gotta line up the cabin over the container.
E. Vay amına koyayım.
The lights on the bottom of the spreader will help you position it.
Bunları da indiriyoruz.
Looks like you're in line.
İndir indir indir.
That's lined up. Move the spreader down so we can grab the container.
Evet.
You got it. Now pick it up so it'll clear the other containers and move it down to the end.
Kaldır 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 kaldır. Bakılıyor bakın arkadaşlar. Çok mantıklı bir icat.
Take us to the other end. Bay number five. Keep going.
Hele işte öyle konuşma. Sürmeye devam ediyorum zaten. Ne yarak yarak ediyorsun? Zaten yarak gibi bir görevdir. Şu canını sıkma. Sikerim şimdi senin belanı. İndir. Vay anasını sikeyim. Nasıl indiriyor? Paranın üstüne indireceğiz.
There's the truck. Set it down gentle. You want a light?
Orospu çocuğu onu kendi kendine yapıyor onu. Allah konteyner köçek onu kendi kendine yapıyor. Ben çok düzgün indirdim yemin ediyorum. Böyle oyunu.
Pick up the right containers down at this end and put them on the trucks at the other end.
İn hadi in.
That's it. You're in position. It's hooked up. So lift it high enough to clear that container stack and move it to the other end. We need to go to the other end. Bay five. We ain't there yet.
Bunu bu görev yapacağım çıktım amına koyayım. Bu nasıl bir görevdir? Ben sikeyim böyle oyunu ben amına koyayım. Bu ne? Ben yapıyorum. Kendi kendine şeyler yapıyor. Yarrak gibi ya. Yarrak gibi görev.
Containers below. Let's go the trucks again.
Bozuk amına koyayım. Bana gelmiş ya. Ya hadi amına koyayım.
Grab them, move them, put them down.
Yarrak gibi görev ya. Kanser geçireceğim bu görev yaparken. Çık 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 çık.
Looks like you're in line. You got it. Now pick it up so it'll clear the other containers and move it down to the end. Take us to the other end. Bay number five.
Beş numaralı bölgeye götür.
Right down to the end.
Sağ alt taraf.
That's the truck. Ease her onto it. Bring the container down over the truck.
Evet bak bu sefer güzel indirdim. Az önce niye inmedi amına koyayım?
Truck's clear to go. You man and crane driver working together. Now let's do the same thing again.
Yamuk bırakmışım. Şimdi gidip oturacak.
Get that down to the other end.
Oğlum bu ne amına koyayım ya? Bu görev nedir ya? Bu görev insanın anasını ağlatır. Güzel amına koyayım. Akşama kadar makinenin üstünde çalışırsınız.
Bay one.
Ay Allah korusun ya. Az önce dedim güzel bir yukarıdasın amına koyayım da yok ya. Ananı satayım ya. Bu kadar yavaş bir makine mi olur ya? Tut artık. Tut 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 kaldır. Kaldır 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 kaldır. Ya bak hala hala makineye bak amına koyayım. Ne kadar yavaş ya. Tır geldi tır. Yükseklik arabayı şimdi indir. Başarılı başarılı. Çok bana emredine başladı. Sen kimsin bana versen?
You gotta pick that up again and put it on the truck.
Vay amına koyayım. İn. Tamam in. Nasıl in amına koyayım? Ve kabini hareket ettirmek. Kabini tekrar hareket ettir. Yamuk bıraktım. Ama bak bu sefer onları düz bıraktım.
Union thinks you'll get eye strain if you work any longer.
Of amına koyayım ne kadar sıkıcı bir görev ya. Allah Allah.
I mean, this is some view, ain't it?
Bir zamanlar onun de, e, deneyim diye.
I'm gonna take a couple shots for my boy.
Buraya geldim. Geçtin sonunda gözetleme noktasına git. Gözetleme noktası buradır. Neresi? Karşı taraf. Git bakayım bu gözetleme noktasına. Ananı satayım, aşağıya düşecek. Geldim gözetleme noktasına. E, telefonu çıkar, fotoğraf çek. Telefonu çıkar, fotoğraf çek. Çek. Fotoğrafı çek. Bu tarafı da çek. Geminin fotoğraflarını çekiyoruz. Güvertedeki korumaların birinin fotoğrafını çek. Güvertede koruma var. Bak, çektim. Tamam. Uzaktan geminin arka tarafının fotoğrafını çek.
Geminin arkası budur. Bu öndür. Bu mu arka amına koyayım? Herhalde bu arkadır. Uzaktan geminin arka tarafını fotoğrafını çek. Çektim. Şimdi fotoğrafları kime gönder dedi? Fotoğrafları kime gönderecektim? Bu bize gelen yarrağa gönder. Model. Nadıl. <laughs> Bu kimdir? Ron. Ron'a göndereceğiz herhalde. Bu savadaya. Ron'dur herhalde amına. Gönder. Red doğru alçalt. Ne? Vinci rıhtıma doğru alçalt. Ne vinçle ilgili bir görev çıktı. Amına koyayım vincini. Aa! Ya o kadar yaptım amına koyayım, aşağıya düştü öldü bu amına koyduğumun dengesizi. Sikeceğim beni öldüreceğim ha. O kadar yaptım amına koyayım görev. Ha Trabin. Allah'tan Trabin çıktı amına koyayım. Yoksa ben dedim şimdi tekrar baştan fi fi onları yap. Oh be, bu tırı nereye götüreceğiz? Üf, sanki doğuştan tır şoförü.
It's on the other side of Port City.
Çık oğlum bak şimdi seni yazarım ha.
So they've been guarding one of them dry docks.
Bu taraftan götürelim.
Uh, we can take a look at it.
Tır nereye gidiyor amına koyayım? Çok fazla uzak bir yere gitmiyormuş. Dedim fazla uzak bir yere götürmüyoruz.
Then I'll rob you.
Baya uzak bir yermiş amına koyayım ya.
So jealous.
No one's jealous of you, Floyd.
Neyse.
They pity you.
Çık bakayım buraya getirdim bari.
You're abused by that woman.
Aç kapıyı.
Hey, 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 hey.
Hey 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 hey.
Come through here.
Buraya giremezsiniz.
Restricted access.
Buraya giriş yasak. Evet anlıyorum.
No understando.
Hayır anlamadın ha.
Manifesto.
Beyanname. Bak girmem gerek.
Deliver.
Buraya teslim ediyor.
Hey, stop.
Hey dur. Nereye dur? Oğlum bu ne amına koyayım?
Uh, we must have got confused. Uh, the guy don't speak English.
Kafası karıştı. İngilizce konuşamıyor.
Talk to Mister Red the man.
Beyanname yanlış okunmuş. Dedi ki oraya git gittiğini söyledi. Aa, aa. Bunu sen benim yanımdaki adamı nasıl döversiniz siz? Vay! Yanımdaki adamı dövüyorlar. Trevor bir çanta aldı. Benim yanımdaki adamı dövdüler anasını ya siktiler amına koyayım. Üzgünüm. Bu yasak bölgeyi terk et. Anasını siktiler adamın amına koyayım. Trevor çantayı aldı kaçıyor. <laughs> Trevor sen ne orospu çocuğu bir karaktersin ya. Kaliteli orospu çocuğu Trevor. Valla Ron.
Trevor, these photos, you've really stumbled onto something.
<laughs> Ron o yanımdakinin anasını siktiler, öyle bir
Ship, Merryweather.
Yeah, yeah, I know.
vurdular onu.
Tell me about the ship.
Öyle vurdular amına koyayım var ya, kral Kerem.
You put a man with a gun on the bridge next to it and get a guy on board, I think we got a good chance of taking over.
O zaten o hiç yıl kendine gelemez hayatta artık. <laughs> Geri zekalı ya.
Way it looks to me, there's a container below deck.
<laughs>
They're
Tekrar geldim bizim eve. Al.
For fuck's sakes.
Yarrak gibi arabasını amına koyayım ya.
Az önce burada Trevor sikini açıyordu, millete gösteriyordu orospu çocuğu. Sapık Trevor, sapık Trevor. Evet, içeri gir bakalım ne var içeride, bizi ne bekliyor. Selam. Öf, buna kokuyor amına koyayım.
What in the name of all things holy?
Trevor bile kokuyor aldıysa demek ki sen çok kötü kokuyorsun. Anasını siktim, kokum buraya geldi sana orospu çocuğu.
I I tried to stop it.
Ay boka girmiş amına koyayım.
Coming and coming.
Oh, <laughs> there, there, Wade.
Lan siktir git yıkan.
Look, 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 it's all right. You're just not cut out for honest work, all right?
Ay.
<laughs>
Did you get what you needed?
İhtiyacı olan şeyi aldım. <laughs> Bak.
Yeah, yeah, more or less. Yeah, I just got to uh, figure out a place to find this now.
Lan bok adam. Siktir git yıkan. Bu kadın da kim?
All right, this'll do.
Pekala şu. Vay.
That woman ain't even fine.
Bu kadar güzel bile değil.
Ain't no one understands why Floyd lets her use him so.
<laughs> Hiç kimse Fold'un kendisine bu şekilde kullanmasının nedenini, bu kadın Fold'u mu kullanıyor?
Uh, it's uh, low self-esteem, Wade. We got to build him back up. Now.
Bakalım.
Mm, mm,
Plan yapıyoruz arkadaşlar.
and there, perfect.
Şeylerin planlı. Oha amına Trevor, sen nasıl bu kadar hızlı yaptın?
All right, so based on my observations, I'd say these Merryweather security cocksnots are sitting on something real valuable.
Tamam, gözetlemeye dayanarak şunu söyleyebilirim ki döl israflarının gerçekten değerli bir şeylerinin, sanırım ellerinde bu şeylerden iki tane var ama bizim sadece bir tane ihtiyacımız, iki nakliye gemisinin güvertesinin altındaki bütün geminin üzerindeki korumalar var.
Think they got two of these things, but we only need one. First one is on that freighter in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice.
Sanki o şeyler uzun sü- yani ses kaçırdığımızın anında inanmalıyız.
The air, land, and sea routes into the port will be locked down as soon as we make a noise at these X's here, which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater.
Kara arabası, deniz yolları. Bu demektir ki gemiyi kaptanların o şeyin ne çalacağız amına koyayım?
Need a guy to plant the bombs, a guy to look out for him with a rifle, and a guy to grab the thing, whatever it is, underwater.
Bomba yerleştireceğiz. Evet, gemiye bomba yerleştireceğiz, sonra silahla indireceğiz.
That means stealing us a submarine, of course, but you can find us one of them, can't you?
Bu demektir ki bize denizaltı çalmamız lazım.
Huh? Now, the other one is off the coast being tested.
Şu an öbür öbürü hangisi olmalı test ediyor.
They're running the operation from the dock where I last saw your cousin.
Operasyon e, görüşü denizaltı çalacağız arkadaşlar.
We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one.
Gemi fotoğrafı, kaçış yolları, geminin güvertesinde oraya gir- girdiğimizde buraya getiriniz ne olduğunu
We go out there, look around underwater, locate it, bring it back here, and find out what it is.
Here?
öğreniriz.
To the condo?
Buraya mı? Evet.
All right, so, what do you think?
Pekala.
Container ship or whatever's offshore?
Öyleyse düşünüyoruz. Yük gemisi amına koyayım. Açık deniz ne? Yük gemisi. Ben yük gemisini seçiyorum.
It's gotta be the container, right?
E
You and Floyd can help, and we'll bring along Michael and his unpaid intern.
sen Fold'a yardım et edeceksin. Michael e, Michael da var bu görevin içinde.
Okay, all right.
Peki tamam. Ne yapıyorsun oğlum?
Would you open your fucking eyes?
He, vuruşak mı lan senle? Gel gel. Vuruşak mı dedim arkadaşlar, yani o anlamda da böyle vuruşak mı? Bir Trevor'a geçen bölüm bir mesaj gelmişti. Lamar'ın yanında getirdiği adamdan bakalım neydi? Ne mesajı gelmişti? Ron Lamar. Lamar'mış. Ey çılgın, beni korkuttun ama gayet havalıydı. Bir ara vuruşalım mı senle? Franklin olmasa da olur. Neyse artık koçum. Lan gayler sizi. Franklin de herhalde gay arkadaşlar. Franklin de Trevor, Lamar gaydir. Artık onlara kanım ısınmıyor. Amına koyayım, bu oyunda düzgün bir tane karakter yoktur. Sikem analarını. La oğlum şişkan yemişsin yemişsin götünü mü gitmişsin, bu ne kilo amına koyayım sana. Ay götüne bak, götü ondan büyüktür. Naber yavrum? Kaçma. Kaçma kaçma kap kaçma sen.
Get away! Excuse me, sugar.
Ay orospu çocuğu, bu karıya bir tane vuramadım ya. Gel buraya. Aa o da öldü ya. Hepsi öldü. Ay bana çarpıyor gerizekalı. Sen ver bakayım o arabayı. Sen nasıl bana çarparsın? Bana çarpmanın bedeli ölümdür. O kimdir öyle bağırı? O kimdir öyle bağırı? O kimdir öyle bağırıyor? Yine polis geldi. Hmm, amına koyayım sizin. Onları da öldür ha. Öldürecek kimse yok da öldürecek kimse. Durun farklı bir şey deneyeceğim. Şimdi. Bir polislerden saklanamam amına kodum polislerini sikeyim ya. Her taraftan çıkıyorlar gelirler. Aha. Aha gel buraya tır. Tırcı sabah da seni arıyorum. Gel bakın buraya. Gel gel hele bana bir tane yumruk at. Gel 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 gel. Ee, senin amına koyacağım, sen bekle. Sen bekle oğlum. Her zaman siz mi ben polise şikayet ederim? Ben de sizi edeceğim.
Big pussy. No skin off my neck.
dokuz on bir ara. Ara, burada bir tane tırcı var baba, polisi aradığımı göre kaçıyor.
Can't be.
Hello, this is nine one one.
Gel buraya oğlum gel.
What emergency service do you
Gel gel, polis gönderin bana, polis.
By the way, that's entirely your
require?
Polis gönderin.
fault. What gives,
Po-
Thank you.
asshole?
polis gönderin bana, bak bana polis gönderin.
Police officers are en route to your current location.
Siz bana polis gönderin, burada bir tane tırcı var bana vuruyor.
You're giving out bad vibes. You're about...
Amına kodum gel bakalım, vur bakalım vur.
I broke my own sister's legs.
Kavur. Ulan hadi polis. Yetiş, bu adam beni öldürecek amına koyayım. Anasını sikti mi polisi, neredesin?
I don't need glass to bottle you.
Polis! Ulan orospu çocuğu polis beni vuruyor.
Damn pussies. No skin off my neck.
How is this possible? Get the fuck out of my way.
Lan polis, ananı siken polis.
Crazy.
Anasını siktim, beni öldürecek ya. Polis niye gelmiyor? Aha öldürdü. Anasını siktim polisi ya. Bu oyundaki polisler orospu çocuğunun tekidir. Ben yardım istiyorum, gelmiyorlar ya. Salaklar amına koyduğumun çocukları ya. Geliyor görüyor adam beni orada dövüyor, hiçbir müdahale etmiyor, yanından çıkıp gidiyor. Sikeceğim amına koyayım polisler ya. Merhaba hanımefendi, elbiseniz ne kadar da güzelmiş. Siz de bir o kadar şıksınız.
Oh, you really suck.
Tam da sizin tarzınızı yansıtmış.
You're dreaming.
Evet.
Moody much?
Merhaba yavrum, nasılsın?
Brainless fool.
Tanışalım mı?
Moody much?
Tanışmaya ne dersin? Buna ben de nasipleri zorluyorum bu karakterle ya. Üç tane karı, üç tane kill. Amına kodumun çocukları. Al sana kadınsın. Kadınlara şiddete hayır, o yüzden sana vurmayacağım. Gel buraya. Gel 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 gel, sonra da aklıma geldi. Amına kodum seni. Sen de gel. Heh. Sen bekle, sen bana karşılık verirsin. Bu sana ananı sikeyim, bu nasıl dövüş şey? Orospu çocuğu John Wick çıktı amına koyayım.
See what you got.
Eee bak sen beynini dağıtırım. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoma beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.